Çok iyiyim. Her geçen gün daha da iyiye gidiyorum.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Ee, maşallah. Benim metastasım vardı koltuk altında ve kürek kemiğimde. Ee, son raporlarda kürek kemiğimdeki hiç çıkmadı. Tamamen tertemiz. Ee, koltuk altındakini tamamen kazıdılar. Sağ mememi komple aldılar. İçine implant yerleştirdiler.
Hı hı.
Şimdi biyopsi e, yaptılar tekrar. O raporu bekliyoruz son. E, çünkü ultrasonla sanırım böyle e, çok detaylı bir araştırmaymış. Küçücük bile bir şey kalsa belki iki kemoterapi daha alabilirmişim.
Tabii.
E, bir o kaldı. Yani aslında şu an ameliyat final demektir. O önlem almak için yapılan bir şeydi. İşte onun sonuçlarını bekliyoruz ama artık ameliyatta final diyebiliriz Esin'im inşallah.
Ay inşallah. Bir de
Ya sürpriz demeyebiliriz yani açıkçası.
Evet, evet.
Yani sağ salim uyanmasını bekledik. Ufak bir hediye yaptık. Ee, çok mutlu olduk açıkçası.
ben bir şey sorabilir miyim?
Biz de çok mutlu olduk.
Ee, bir anlık bir e, şey tereddüt yaşadınız mı? Hani sevdiğiniz bir kadın hasta oluyor. Acaba bu aşamayı geçirebilir miyim, geçiremez miyim? Şimdiden ayrılsam mı, ayrılmasam mı? Çünkü bunun örnekleri var.
Örnekleri oldu maalesef sanat dünyasında.
Ee, hiç böyle bir tereddüt bir şey yoksa daha mı bağlandınız? Yani şu an bağlandığınızı görüyoruz ama ben o duygunuz illaki bir şey gelmiştir, bir düşünce. Çevrenizden belki demiştir birisi, yol yakınken ayrıl.
Yani çok zor bir süreçti açıkçası.
Süreçle evet uğraş.
Ya bu süreçte şöyle söyleyebilirim size. E, evladım gibi hani yerine koydum. O şekilde gördüm. E, hani hiç tabii ki de daha önce ben de karşılaşmadım böyle bir hastalıkla, ne yapabilirim, nasıl bakabilirim, ne yapabilirim, nasıl onu iyileştirebilirim diye. Fakat e, hiç üzülmedim. Kendimi dik tuttum, sağlam tuttum. Ondan daha dirençli oldum. Hiç moralimizi bozmadık. Elimizden elimizden geleni yaptık. Güldük, eğlendik. Hiç üzülmedik. Hiç ağlamasına izin vermedim. Hastalığı boyunca belki üç kere belki ağlamıştır. O da beraber ağladık.
Helal.
Bravo.
Ee, yani çok mutluyduk açıkçası. Hastayken bile mutluyduk. Sadece ufak tefek olabilir. Duygusuna yenik düştüğü zamanlar oldu. Ama şu anda e, çok mutluyuz yani.
Ay hep mutlu olun, hep böyle olun.
Hep mutlu olun. Düğün için bir tarih belirli mi? Şimdiden onu da soralım hemen.
Ee, yaza doğru düşünüyoruz inşallah.
Yaza doğru inşallah.
Hayırlısı inşallah. Hayır.
Yeni, yeni aldım.
Ya olur mu?
Bana sarılır mısın?
Ne yapayım?
Sarılır mısın?
Seyrederim. Merhaba.
Hmm.